Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Motul 6100 1040 yağı tanıtımını yapacağım. Bu yağı <laughs> internette distribütöründen aldım. Yağların çoğunun internette F2 çıkabiliyor, sahtesi. Bu yağımız orijinal. Orijinal olduğunu nereden anlıyoruz? İlk olarak şu beyaz kısım sahtelerinde tam buralarda kalıyor. Orijinalinde ise bu şekilde aşağı iniyor. Ve şu çizgi. Bir de buradaki barkoddan anlaşılıyor. Sahtelerinde bu şekilde parlak olmuyor. Yazılar bu şekilde belirgin değil. Şu kısımdan da anlaşılıyor. Sahtelerinde burası bu şekilde bu renkte değil. Tırtıklı olan kısım. Bu yağ Castrol, Mobil ve diğer markalara bakaraktan %30 daha sentetik. O çok bilinen marka yağlarda sentetik oranı %50. Teşekkür ederim.